Bu dönemde vatandaşının yanında olmayan bir devletin sosyal bir devlet olduğundan bahsetmemiz maalesef mümkün değil. Tabii ki Almanya bu koronavirüs döneminde pek çok yardımda bulundu. Ama bu yardımların hiçbir şekilde emekliye verilmediğini görüyoruz. Ev hanımlarına verilmediğini görüyoruz. Çocuk sahibi olan ailelere gerektiği kadar yardım yapılmadığını gözlemliyoruz. İşçilerin maaşları aynı. Milyonlarca insan işsiz kaldı. Emeklilerin durumu ortada. Zaten bu dar gelirli dediğimiz kesim almış olduğu maaşlarla markete gidiyor, çarşıya gidiyor, kirasını ödüyor vesaire. Yani ayakta kalabilmek için insani ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Son 1-1,5 yıl içerisinde Almanya başta olmak üzere Hollanda, Fransa, Belçika, Avusturya, İsviçre gibi ülkelerde maalesef hayat en az %20 oranında pahalılaşmış vaziyette. Fiyatlara bakıyoruz. Fiyatlar çıldırmış. Zaten dar gelirli vatandaş almış olduğu maaşla markete gidiyor, çarşıya gidiyor, pazara gidiyor. Yani temel gıda ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama fiyatlar ne dedik? Arttı. En ucuz market olarak bilinen Aldi'de de bile şu anda her şey geçen yıla göre %20 artmış durumda. Ben bu yorumu yaptığımda bazı izleyicilerimin yorumlarını görüyorum. Biliyorsunuz ben tüm yorumları okuyorum tek tek videoların altındaki. Diyor ki öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Zamlar olmadı diyor. Şimdi bakın. Özellikle ev hanımlarına şunu söylemek istiyorum. Markete, çarşıya, pazara gidenlere. Son bir yıl içerisinde fiyatları kıyasladığınızda nasıl bir tabloyla karşı karşıyasınız? Lütfen yorumunuzu bekliyorum. Bu videonun altına yazın. Fiyatlar arttı mı, artmadı mı? Aldi'de bakın, Aldi en ucuz market olarak bilinen Aldi'de bile artık ucuzluk diye bir şey yok. Türkiye'den bizi izleyenler BİM, Şok gibi, A101 gibi marketler eskisi gibi mi? Lütfen sizler de cevap verin. Gerek ülkemizden, ana vatanımızdan izleyen, gerekse Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza marketteki, çarşıdaki, pazardaki fiyatların durumu nedir? Hadi bana inanmıyorsunuz diyelim. Yorumlara bakalım. Kim ne yazacak? Arkadaşlar hiçbir şey eskisi gibi değil. Almanya, Fransa, Hollanda gibi, İsviçre, İsveç gibi ülkeler, gelişmiş ülkelere baktığımızda vermiş oldukları sosyal yardımlar pandemi öncesinin sosyal yardımları. Ama her şey değişti.
Son bir yıla baktığımızda ev kiraları arttı. Gıda fiyatları aldı başını gidiyor. Bu sosyal yardımları, hani siz diyorsunuz ya biz sosyal devletiz. Onun için söylüyorum. Hani Türkiye'yi anlatmıyorum. Tamam, Türkiye'de sosyal yardımlar yok denecek kadar az. Yani milletin derdine derman olmaktan uzak. Ekonomi ayırdım ben, Türkiye'yi anlatmıyorum. Şu an ben Avrupa'yı konuşuyorum. Dünyanın en büyük ekonomileri Avrupa'da neredeyse arkadaşlar. Almanya, Fransa, Hollanda, İsviçre. Sosyal yardım vatandaşı demek ki yetmiyor. Emekliye kaç paralık sosyal yardım yapıldı bu dönemde? Çocuğu olanlara kaç paralık sosyal yardım yapıldı? Hadi ben bilmiyorum. Siz yazın. Arkadaşlar, bazı şeyleri gerçekten özellikle siyasetçiler yalan yanlış bir şekilde anlatıyor. Yani ortada bir manzara var. Bu manzarayı saklamaya çalışıyorlar. Yüz binlerce insan, milyonlarca insan Avrupa'da işsiz kalmadı mı? Fiyatlar arttı diyoruz. Niye maaşlar aynı kardeşim? Vergi, bakın. Avrupa'da şöyle bir saçma durum var. Anlayamadığım bir durum var. Vergi vatandaştan çok yüksek oranda maaşlarından kesiliyor. Örneğin bir kişi 2500 euro maaş alıyorsa en az 500 eurosunu vergi olarak kesiyorsun. Şimdi bu koronavirüs döneminde bari bunu azalt. Bir taraftan kesiyorsun, diğer taraftan da vatandaşı kapına çağırıyorsun. Diyorsun ki vatandaşa gel ben sana sosyal yardım vereyim. Şimdi madem öyle vatandaşın maaşından yapmış olduğun, yani brüt maaştan yapmış olduğun kesintiyi azalt. Vatandaşa da sosyal yardımını de ki kardeşim tamam aynı de ama bak ben senin maaşındaki kesintiyi azalttım de. Hem işçi için hem de işveren için büyük bir külfet. Hem vatandaşa diyorsun ben sana sosyal yardım yapıyorum, hem adamın maaşını kesiyorsun. Yani sağ cebine koyuyorsun, sol cebinden alıyorsun. Vatandaş yine kapına geliyor. Bakın Avrupa ülkelerinin politikası bu. Vatandaşı devlete mecbur bırakıyor, köle yapıyor. Sakın sosyal yardım alanlar beni yanlış anlamasın. Ben sistemi anlatıyorum. Vatandaş sosyal yardım dilencisi haline gelmiş. Gerçekten öyle. Vatandaş sosyal yardım dilencisi olmuş. Avrupa'nın sistemi bu. Maaştan fazla vergi alıyorsun. Esnaftan fazla vergi alıyorsun. Sonra da esnaf ya da işte işçi senin kapına geliyor. Ver diyor. Madem öyle kardeşim bak görüyorsun.
Milyonlarca insan sosyal yardım alıyor. Sosyal yardımla geçinmeye çalışıyor. İnsanların, çalışanların maaşlarından almış oldukları ücretlerden yapmış olduğun kesintinin oranını düşür. %25 alma, %20 alma, %5 alıyorum de. Sosyal yardımlar tamam aynı kalsın. Yani sorunu çözmek istedikten sonra 1000 tane formül var arkadaşlar. Bakın bu koronavirüs döneminde yapılan yardımları, bakın yapılan yardımların parasını vergi olarak sizden, benden, ondan, Ali'den, Ayşe'den, Fatma'dan alacaklar. Göreceksiniz. Biz yardım yaptık diyorlar ya. Bu yardımları vergi olarak alacaklar. Göreceksiniz. Şu anda Almanya'da yaşayanlarla ilgili bir araştırma açıklandı. Bu araştırmanın sonuçlarına göre insanlara soruyorlar en çok nelerden korkuyorsunuz? Ekonomik kaygılar yaşıyoruz. En çok ekonomik korkularımız var diyorlar. Yine yapılan bu araştırmada halk şöyle cevaplar veriyor. Koronavirüs döneminde yapılan yardımların bizden geri alınacağını biliyoruz diyor. Halkın devlete olan güveni yok. Biliyorlar her şey para üzerine kurulu. Tam kapitalist. İnsanlık ikinci planda. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle paylaşın. Yani sizin korkularınız, ekonomik kaygılarınız koronavirüs öncesine göre hangi safhada? Siz eskiye göre almış olduğunuz parayla rahat eskisi gibi geçinebiliyor musunuz? Özellikle hanım izleyicilerimize söylüyorum. Eskiye göre kıyasladığınızda nasıl bir ekonomik tablo var? Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Değerli izleyicilerim, bir konuda da hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen yayınlarımızı beğenin. Lütfen Emekli TV'ye abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bizim ayakta durabilmemiz için bunlar çok çok önemli. Biz de bakın değerli izleyicilerimiz çok zor şartlarda gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Bu ekranlara gerçekten zor şartlarda görüntüler, videolar çekiyoruz. Sizlerden ricamız lütfen Emekli TV'ye abone olun, katıl üyeliği yapın. Bizim daha fazla insana ulaşmamız ve ayakta kalabilmemiz için videoların altında bulunan katıl üyeliğini gerçekleştirmeniz bizim için çok çok önemli. Sizlerden haseten bunu rica ediyorum.